Selamun aleyküm değerli tesbih sever arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim, inşallah iyisinizdir. Artık bildiğiniz üzere yaz sezonuna girdik. Pazardan pazara video atıyoruz çünkü attığımız videolar izlenmiyor, destek verilmiyor, yorum atılmıyor. Biz de bu yüzden artık böyle çok fazla elimize ürün geliyor. Yaz olduğu için insanların paraya ihtiyacı var, koleksiyonlarını ellerinden çıkartıyorlar ve imkanımız yettikçe, koleksiyonerler bize yaklaştıkça bizler de koleksiyonerlere yaklaşıp fiyatta anlaşabildiğimiz kadarıyla ürünleri alıyoruz. Şimdi biz fazlasıyla bir ürün aldık. Bu ürünün başlangıç aşamasını ben Instagram'a atmıştım zaten. Demiştim ki hani böyle bir ürün aldık diye. İçerisinden çıkan doğal ürünleri sizlere tanıtmak istiyorum ve bu ürünler uygun fiyata çok eski ürünlerdir ki doğal malzeme olarak zaten anlayacaksınız. Şurada gördüğünüz beyazlar hiçbir şekilde narçıl değil, renk almış narçıl değil, renk almış deve kemiği. Çoğunuz renk almış deve kemiğini görmemişsinizdir ki bu videoda göreceksiniz inşallah. Sizlerden bir ricam var. Videoya başlamadan önce dediğim gibi hani hevesimiz kırık bir video çekiyoruz. Bir yorum yaparsanız, beğenirseniz, abone değilseniz abone olursanız bizi çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Size şöyle 2K görüntü kalitesinde bu doğal tesbihleri tanıtacağım. Aldığımız büyük bir koleksiyon. Bu zamana kadar belki aldığımız en büyük koleksiyonlardan biri. Bunu aldığımız kişi kendisi zamanında saklamış, epey bir kullanmış ve değişik değişik malzemeler almış. İşlemelisinden tutun şöyle kalem işçilikli olan kukalara kadar, normal ince düz kukalara kadar almış, kullanmış. Genellikle daha fazla ürünleri varmış ama hediye etmişler. Burada gördüğünüz ürünleri piyasada göremeyeceğinizi vaat ediyorum size. Eğer istediğiniz ya da hoşunuza giden bir ürün varsa ekran fotoğrafı alıp bana ulaşırsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi ise tek tek ölçüleriyle beraber sizlere bu ürünleri tanıtacağım inşallah. Hoşunuza gider diyeyim. Giderse de ya da bu tarz ürünleri istiyorsanız açıklamaya Instagram adresimi bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle elimize almışken deve kemiği bir ürünümüzle başlayalım. Şöyle işçilikli bir deve kemiği, komple işçilikli bir deve kemiği. Bir de bunun ölçüsünü verelim. Kumpasımız bozulmuş. Bakalım hemen şöyle bir ölçüsünü verelim. Bakıyorum. Dışarıda çok ses geliyor bu ara. Yok. Kumpasım bozulmuş iyice bir. İşte kumpasta böyle elektrik kumpas aldık. Paramız yetmedi. 7-8 milim gibi bir ölçülerde. Aynen 7-7, o biraz da yanılma payı var. 8 milim ölçülerinde çok şık eski bir deve kemiği. Şu renkte deve kemiği gördünüz mü arkadaşlar bilmiyorum. Bunları çok uygun fiyatlara sizlere sunacağım. Bakın çıtır çıtır. Çekimi çıtır çıtır. Bunları alın, gümüş püskül takın, saklayın koleksiyonunuzda. Aldığınız yeni deve kemikleri bembeyazdır. Ve bunlar renk aldıkça bu şekilde olur. Kendi dişlerimizden ya da kemiğimizden, hani bir kemik görmüşsünüzdür elbet. Bekledikçe sararır. Havayla temas ettiğinde sararır diye tahmin ediyorum. Hani öyle biliyorum ben. Sizlere şöyle tekrardan ip ince deve kemiğiyle tekrardan bir yola başlayalım. Bunların ölçüsünü büyük ihtimalle net bir şekilde size veremeyeceğim. Siz yine fiyat sorduğunuzda bir ölçüsünü de sorarsanız mutlu olurum. 10 milime 5 milim ölçülerinde bir deve kemiği daha, çıtırından şöyle kalem işçilikli yapılmış imamesi. Şöyle görüntü. Niye bu görüntü şey yapmıyor?
Şöyle eldivenimden dolayı galiba. Şöyle. Netleyene kadar bekleyeceğiz. Çıtır çıtır çekimi olan bir tesbih. Deve kemiği. Hemen bunu da şöyle kenara bırakıyorum. Şöyle ayıralım çektiklerimizi, baktıklarımızı. Çünkü çok fazla ürün var. Anlatmaya doyamayacağımız çok güzel ürünlerimiz var. Şöyle büyük boy, kelle boy koleksiyonluk bir kuka tespihimiz daha var. Sıfır çürük, eskidir komple. 14 milim, 13,5'a 14 milim ölçülerinde. Şöyle kelle boy. Sesin güzelliğine bak ya. Renk almış, daha da alacak. Şöyle elde duruşuna bir gösterelim. Şunun güzelliğine bakın ya. Koleksiyonunuza yakışacak. Şöyle bir gösterelim en ince sisteminden, şöyle hitamesinden sistemine kadar. Bu tarz eski kukalar birkaç tane elime geldi. Bir 60 yıllık gelmişti. Onun değerini gerçekten hani bilen hemen aldı. Bunu Aytaç kardeşimiz sahiplenmişti. Şu tespihin güzelliğine bakın ya. Mükemmel bir çekim var. Küre. Dok bir malzeme. Yine seçim olduğu için bu videoda büyük ihtimalle cumartesi günü atacağım. Cumartesi günü izlemiş olacaksınız. Eğer seçimden sonra isteyenler varsa da pazar günü izleyebilirler ya da istedikleri günü izleyebilirler. Ama bazı ürünlerimizi, hani bazı videolarımızı takip etmeyen arkadaşlarımız var. Son anda takip edenler var. Bunlar da gördüğü zamanlarda üzülüyorlar kaybettiklerine, bu ürünleri kaçırdıklarına. O yüzden takipte kalın, bildirimleri açın ki size her paylaşımımızda bir bildirim gelsin. Siz de ürünleri kaçırmayın derim size. Şu işçiliğe, şu güzelliğe bakar mısınız? Eskiliği bir görün, tam bir koleksiyonluk bir kuka. Bu da diğeriyle aynı şekilde çok güzel. Bunları bir de hani adamla dolar usulü almış zamanında. Şimdi biz de ondan dolar usulü aldık. Ödemelerimiz de dolar usulü olacağı için şimdi biz bunları da ona göre fiyatlandıracağız. Türk fiyatı olarak sizlere, Türk lirası olarak sizlere fiyatlarını vereceğiz. Şu güzelliğe bakın ya. Abi sesi aşık diyor. Ben eminim bu videoyu paylaştıktan sonra en az 3-4 defa daha kendim izleyeceğimi söyleyebilirim size. Çok güzel bir sesi var ya. Kelle boy, büyük boy. Tekli çekime de uygun. Çiftli çekime de uygun olan kelle boy bir tespihimiz daha. Şu benim çok hoşuma gitmişti. Şöyle hemen göstereyim. Bunun çekimi de çok lezzetli. Hemen bir ölçüsünü de verelim. Yarım da olsa bir ölçüsünü verelim. En azından tahmini de olsa bir ölçü bilginiz olsun aklınızda. 15,5'a 11,5, 11,5, 15,5 ölçülerinde.
Hiçbir şekilde hiçbir yağ sürmedim bunlara video çekeceğim diye. Bir elimde tarihlenme olduğu için bu yüzden eldiven kullanıyorum. Hem de fotoğrafları güzel gösteriyor. Aytaç kardeşimiz işlemeli böyle pırlanta eldiveni almış bize güzel bir şekilde beyaz olarak. O geldiği zaman onunla video çekeceğiz. Çok güzel bir tesbih ya. Çekimi, hamuru, dokusu, dok bir malzeme, ağır bir malzeme. Hani şöyle piyasada satılan atölye işçilikleri kukalardan değil. Birbirlerini artık vura vura yiye yiye şey olmuş. Habbeler yemiş birbirlerini. Koleksiyonluk özel bu tarz tespihleri de kolay kolay bulabileceğinizi sanmıyorum. Çok güzel işçilikli, çok güzel kullanımı olan tespihlerdir. Elinize geldiğinde anlayacaksınız ki zaten ne kadar kaliteli olduğunu. Ben bunları Trendyol'a da yükleyeceğim. İnşallah Trendyol'dan önce bir dostlarımız bize mesaj atar da bunlarla iletişime geçer, güzel bir şekilde sahipleri olur. Şöyle komple işçilikli. Bunun da hemen bir ölçüsünü verelim. 11 yani 12 diyelim. 12'ye 11,5, 12'ye 11,5 ölçülerinde. Bu da işlemeli komple çok güzel çekimi olan. Yani şu tarz işlemeyi ben daha piyasada görmedim. Şöyle komple işlemeli bir tesbih daha çıtır çıtır. Çok güzel bir işlemeli. Bu tarz işlemelerin yapıldığını daha tahmin etmiyorum. Hani en son ben bunları bir 10-12 sene önce bu yukarıya Mercan yokuşuna gittiğimde falan bulmuştum. Bu da benzer şeyleri. Komple her şeyi A'dan Z'ye işçilikli mükemmel bir koleksiyonlu koleksiyonunuza koyduğunuzda şenlenecek. Bu tarz kukaları da insanlar sizde gördüğünde özenecek diyebilirim. Her geçen günde daha da değerlenecek bir malzeme kuka. Bildiğiniz üzere zamanında 20-30 liraya satılan kukalar bile şu an günümüzde 60-70 lira olduğunu söylersek ki bu tarz kukaların fiyatları ilerleyen zamanda daha da nasıl olacak size bırakıyorum artık yorumu. Bakalım şöyle bir netleştirelim. Kameramda sıkıntı oldu ya. Eldivenden dolayı mı netleşmiyor? Aynen, galiba siyah eldivenden dolayı netleşmiyor. Çok güzel çekim olan bir tespih. Bunu da hemen bırakıyorum. Şöyle bir küre daha var. Bu diğerlerinden biraz daha küçük boyutlarda, ebatlarda. 12 milim ölçülerinde. 12 milim küre ölçülerinde. Tekrardan şöyle imamesi göstereyim. İmamesini, sistemini, hitamesini şöyle imamesi, sistemi, hitamesi, şöyle habbeleri mükemmel bir şekilde. Çekimi yine aynı şekilde, aynı lezzet. Ya bunları aldığınızda inanın elinizden düşürmeyeceksiniz ki bunlardan büyük ihtimalle bir iki tanesini de kendi koleksiyonuma koyacağımı söyleyebilirim sizlere. Çekimi çok lezzetli. Bu tarz kukaları bulamayız ki ustalar yapabilir anca. Ustalardan aldığımız kukalar da aynı lezzeti verir.
Şöyle eğer diyorsanız ki hani ben eski bir kuka istiyorum, koleksiyonumda bulunsun ve kullanımı keyifli olsun, kullandıkça keyif alayım. Bunlardan birer tane öneriyorum. Sınırlı sayıda var, geçmese yatan kaybeder diyorum. Genellikle bakıyorum benim 2-3 ay önceki videolarıma mesaj atıyorlar ekran fotoğrafı alıp ve satıldığını görünce üzülüyorlar. Ben bu yüzden diyorum ki takip ettiğinizin yanında hemen zil vardır. Oradaki butonu açarsanız en azından bildirim ilk size düşer. İlk alanda kazanır. Hemen bu kukayı da bırakıp şuradan bir tarçına geçmek istiyorum. Tarçın ağacı bir tesbih. Bu da şuraları galiba büyük ihtimalle halkalıydı ve halkasını kırmışlar. Şöyle sistem yapmışlar. Çok güzel çıtır çıtır çekim olan ve bunun kokusu da misler gibi kokusu var diyebilirim sizlere. Bunun kokusu çok güzel, kokladım. Hala da kokusu geliyor. Tarçın çok eski olmasa da bir ortalama 5-6 yıllık bir malzeme diyebilirim size. Hemen şöyle bir abonoz. Yani çekimlerinden elinize geldiğinizde anlayacaksınız ne kadar temiz, ne kadar güzel bir çekim olduğunu, yani kullanılmış olduğunu anlayacaksınız. Bir abonoz ağacıyla devam etmek istiyorum. Çok güzel çekim olan bir abonoz ağacı daha. Hemen bunu da bırakıyorum. Abanozu geçmişken sonuncu abanozumu da şöyle size göstereyim. Şöyle eski işçilikli belli ediyor. Mis gibi kokusu olan, çıtır çıtır çekimi olan, hafiften bu şeyde kalmış galiba. Nemli bir ortamda kalmış. Çekimi böyle diğeri gibi çıt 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 değil ama kuruduğu zamanda, güneşte bekletildiği zamanlarda falan çok güzel çıtır çıtır çekim olacağını tahmin ediyorum. Şöyle full artık birbirlerini yemiş eski bir abonoz ağacı diyebilirim size. Bunu da alan şanslı. Şöyle iki tane daha kuka işçilikli. Şöyle kuka işçilikli deve kemiğimiz var. Deve kemiklerimiz hep böyle artık kaldığı için renk de almış. Şöyle şalgami kesim diyebileceğimiz bir ürün. Çekimleri çok lezzetli. Şöyle kuka imameyle, hitameyle kombin edilmiş. Harbiden güzel işçilikte. Hemen şunu da bir ölçüsünü verelim. 10 milime 10 milim. 10 milim 10 milim ölçülerinde şöyle 3 tane var bundan. Eğer isteyen olursa bunları da standart bir fiyat verip sahiplendireceğim. Çok uygun rakama sizlerin olacak. Ama dediğim gibi koleksiyonunuzda deve kemiği yoksa, varsa da alın. Yoksa böyle bir deve kemiği bulamayacağınızı size garantisini veriyorum. Şu tarz bu renklerde olmuş bu çekimde bir deve kemiği bulamayacağınızı söylüyorum sizlere. Şöyle pirinç işlemeli bir kapsül kesim kuka var. İmamesi komple pirinç işlemeli. Kararmaz, sararmaz. Şöyle ayraçları falan da komple pirinç. Yani piyasa fiyatı gerçekten çok ağır bir fiyatları vardır bunların. Çünkü eski bunlar, bulan adamlar 12 milime 8,5 ölçülerinde bulan adamlar uygun fiyatlara vereceklerini sanmıyorum. Çok güzel çekim olan her bir tespih sizlere tek tek çekip anlatıyorum ki hani en azından almasanız da lezzetini görün, almasanız da eski tespihin güzelliğini görün diye sizlere burada anlatıyorum. Anlattıklarımı da kenara koyuyorum karışmasın diye. Çok da güzel işçilikli eski bir tesbih. Bu günlük kullanıma da uygun, ideal. Normal koleksiyona da ideal olan çok güzel bir tesbih yapmışlar. Yapanların da ellerine sağlık, artık atölye mi usta mı bilmiyorum. Şöyle işlemeli bir kuka daha var. Bunu artık nasıl neyle işledilerse Gümüş işleme falan değil ama komple çok değişik bir işlemesi olan bir tesbih. Tam tanıtmadan önce bunun da bir ölçüsünü verelim size. Bakalım kaça kaçmış. 7 değil ya. Heh, şimdi sıfırladık. Daha kompasın bozulması da çok kötü bir şey video esnasında. Milimetre tamam. Şöyle heh. Bunda ne oldu lan? Of tamam. Ölçü veremiyorum büyük ihtimalle. Aynen. İn. Kompasım bozuldu. <laughs> Artık izleyenlerden biri de inşallah bize kompas hediye eder. Kendine geldi. 14 milime 9 milim ölçülerinde, 14 milime 9 milim ölçülerinde çok da güzel çekimi olan çıtır çıtır bir ürün. Şu işlemelere bakın ya. Kuka fazla kullanılmamış, alınmış, koleksiyona yatırılmış. Şöyle hitamet çivisinden tutun her şeyine kadar çok güzel işçilikte olan bir kuka daha. Şuna bakın ya. İnşallah bunlar da güzel güzel sahiplerini bulduktan sonra benim de kafam rahatlar. Derim ki en azından dostumuz dediğimiz insanlara gitti. Şöyle bir tesbih, hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. Şöyle bakayım. 9.5'a 10. 9.5'a 10 ölçülerinde. Böyle imamesine bakın. İmamesi komple işçilikli, itamesi komple işçilikli. Kuru torna deyip bunu satsak kimse de niye kuru torna diyorsun, satıyorsun demez. Şuraya bir sikke koymadığımız eksik, bunu da yapmayacağız. Ama bunu her söylediğimde, videoyu söylediğimde başım belaya giriyor. Niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum. Bundan da 3 tane var. Her biri kullanılmış, renk almış, çok nadir bulunabilecek ürünlerdir ki kuka 3 tane, şu renklere bakın. Kukanın bu rengini bulabilir misiniz ya? Direkt bu rengini bulup da alabilmek çok zor bir şeydir. Yani bu benden bilmiyorum, bu zamana kadar koleksiyonlu olarak satın aldığım ürünleri alıp da pişman olanı daha hiç görmedim diyebilirim sizlere. Şöyle bir kuka daha var. Aynı imameli ama sistemini bozmuşlar. Sistemini böyle eklemişler. İsterseniz gidip yedek habbelerini de buraya koymuşlar. Yani sistemdeki habbelerini. İsterseniz buna gidip komple 925 ayar gümüş de taktırabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kullanırsınız. Suyla temas etmediği sürece fazla kararmaz, paslanmaz. Kuka doğal bir malzeme ve ele de faydası olduğu söyleniliyor. Ben de söylüyorum her seferinde. Artık söyleniyor demek zorundayım ki çok fazla yargılanıyoruz. Çok fazla ağır hakarete maruz, tehdite maruz kalıyoruz. Bu yüzden artık kelimelerimizi seçe seçe kullanıyoruz. Eskiden 2000 kişiydik, biz bizeydik, rahat rahat konuşabiliyorduk. Şimdi ise 5500 kişiye kadar ilerledik. Rahat rahat konuşamıyoruz. İşimizi yapıyoruz sadece. Çok güzel çekimi olan bir tesbih daha. Bu da aynı tesbihlerin püsküllü hali. Çok da ağır, çok da şık duruyor. Buna bir hafta müddet veriyorum. Bir hafta içerisinde bu satılmazsa bunu kendi koleksiyonuma koyacağım diyebilirim. Şunu da bırakıyorum. Şöyle bir değişik, adını bilmediğim bir ağaç var.
Böyle çekimi de güzel, kokusu da çok güzel olan bir ağaç var. En azından buraya kadar izleyenler de venge midir nedir artık bunun da yorumunu yaparsa bize çok mutlu olurum diyeyim. Bunu da kenara bırakalım. Şöyle deve kemiği tekrardan kapsül, çıtır çıtır çekimi olan bir ürün. Bunun da hemen bir ölçüsünü vereyim, kumpasımız çalışırsa eğer, kızmazsa bize. 11,5, 7,5, 11,5, 7,5 ölçülerinde çok da güzel çekimi var. Yani artık kullana kullana şey olmuş. Şöyle deve kukayla, kuka işlemeli kukayla böyle kombin edilmiş bir sistemin habbeleri konulmuş. Çıtır çıtır çekimi olan çok güzel işçilikli bir deve kemiği. Bunu da bırakıp şöyle son işlemeli kukama geçmek istiyorum. Hemen geçmeden önce bunun da yarım yamalak kumpasımda bir ölçüsünü vereyim. 13,5 yani 14'e yakın, 9,5 ölçülerinde, 14 9,5 ölçülerinde çıtır çıtır hafiften böyle işlemeleri çok da böyle el işi gibi ya, çok da şey değil, böyle makine işçiliği gibi değil. Çekimi çok güzel. Eski bir kuka, garantili bir kuka sizlere sunduk. Bunları da inşallah hoşunuza gider. Şöyle küçük boylu kukalar var. Günlük zarif kullanımlık için. Hepsi aynı ölçüde, aynı ebatta. Şöyle bunların da hemen bir tanesinin ölçüsünü vermem yeterli olacak diye sanıyorum. 11 milime 5 milim. 5'e 11 milim. Bunları da Trendyol'a yükleyeceğiz. Instagram'a falan yükleriz. İnşallah hızlı olan kazanır. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan çok da güzel bir ürün. Pazartesi en azından bunları kargolamış oluruz. Şöyle bunların da hepsi aynı. Videomuz bu kadar. Doğal tespihleri tanıttık ve fazlasıyla bizim elimizde sıkma kehribar, ateş kehribar ya da diğer türlü malzemeler geldi. Onları da inşallah bu videonun hakkını verirseniz, bu video gerçekten istediğimiz kadar izlenirse diğerlerini de sizlere sunacağız. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşme dileğiyle.